Bugün kiraya yatırmamız lazım.
Biliyorum abicim, benim param hazır.
E benimki de hazır. Teo'dan da aldım. Gidip yatıralım işte.
Şu çaylarımızı bir içelim de yatırız. Acelemiz yok.
Ha tamam.
Selam beyler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Abicim var ya, bu karting olayı süper bir şey ya. Tek geçiyorum.
Karting neymiş ya?
Aa, go kart olayı Meto. Bildiğin yarış arabasının küçüğü. Pist de ona göre tabii. Atlıyorsun arabaya abi. Bir süreliğine Schumacher gibisin.
Ah be! Paramız olsa da yapsak ha.
Oğlum ya ben hiç bilmedim. Nasıl bir şey bu?
Tuzlu kanka tuzlu. Az önce yarım saat takıldım. Bayağı bir para ödedim ya.
Ama nasıl? Heyecanlı değil mi? Hop!
Ay, acayip acayip.
Ya şu karting'e gitsek mi bir ya? Nasılsa kiraya yatırmadık daha.
Saçmalama oğlum. Babam duyarsa hepimizi gebertir.
Fikrin kimden çıktığını öğrendiğinde iki kere gebertir.
Bir şey olmaz ki. Abim her ay bana destek çıkıyor. Yarın da para gönderecek. Kirayı bir gün geciktirsek ne olur ki?
Bana bakın beyler. Kiranın hepsini kartinge yatırmayı düşünmüyorsunuz inşallah.
Yok be abicim ya. Birazcık takılıp geliriz.
Basri, e, abin sana her ay destek çıkıyor da bu ay çıkacak mı bakalım?
Abicim ya kesin çıkıyor ya. Yarın gönderecek. Hiç sektirmedi ki daha.
Eyvah! Yeni kira krizi kapıda gibi gözüküyor gençler. Yanılıyor muyum? Ha?
Kalkın beyler gidiyoruz. Ya içimde kalacak abi yapmazsam. Ya birkaç tur atıp döneriz ama abartmak yok. Tamam tamam. Hadi hadi.
Beyler yapmayın gözünüzü seveyim. Sen de gel. Nereye geleceğim ben? Hayır. Gel gel. Buradayım buradayım. Hayır ya. Beyler yapmayın. Gözünüzü seveyim.
Tamam tamam. Enişte heh, bu karting olayını sen de denemelisin. Arabaya biniyorsun, gaza basıyorsun.
Ne bu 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 lan? Yok. Ben dolmuşa biniyorum lan, öyle şey mi olur?
Var ya kartingde bir resim çekildim, Face'e de koydum, damla bitecek. Arabaya da çok yakışıyorum ha.
Şişt, beyler çok para harcamadınız değil mi?
Şöyle söyleyeyim abicim. Havuç babasından aldığı paranın tamamını piste bıraktı.
Ha?
Ya enişte iki tur atınca müptelası oluyorsun, dayanamıyorsun ya. Canın daha çok istiyor.
Kardeşin öğrenci burada ya, bak sevaptır. İyi de ben kirayı ona göre ayarladım ya. Yatıracağım şimdi ona. A- Alo abi. A- Alo.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu?
Şöyle bir şey oldu. Abim takside girmiş. Parayı gönderemeyecekmiş. E bir sene benden bir şey bekleme diyor.
Abo, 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 Kapak.
Sen şifreyi ne yapacaksın Mourinho? Sizin evde modem yok mu?
Ya bittik biz ya. Kirayı ödemezsek babam var ya fitil fitil burnumuzdan getirir.
Sakin ol oğlum ya. Sakin ol oğlum.
Evet evet. Sakin düşünmek lazım abi. Ne yapmak lazım ki?
Beyler, yapılacak tek şey var. O da gidip teslim olmak.
Ya hayır ya. Yapılacak tek şey gideceksin babana bir daha para isteyeceksin.
Niye ben?
E çok bindin arabaya da ondan. Dur yeter diyoruz bir tur daha bir tur daha bitirdin parayı.
Ya oğlum ona bakarsan fikir senden çıktı. Ben bir şey diyor muyum?
Ya kaybettim desen?
Yemez. Yemez.
Ana! Kapkaç desek?
Aa, süper fikir lan. Çok iyi çok.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Manyak mısın lan, ne yapıyorsun ya?
Sakin ol, sakin ol. Devam et, devam et. Kanka, kira parasını benden aldın, yatırmaya giderken de yolda kapkaça uğradın, tamam mı? Babam buna inanır.
Tamam.
<laughs> Enişte, makas falan var mı? Biraz daha yırtalım.
Tabii tabii, geliyorum geliyorum.
Oğlum çok iyi fikir bu ha. Yırt kanka yırt.
Tabii tabii.
Babam böyle görürse var ya kesin inanır ha.
Yırt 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 yırt.
Dışarıda bir de toz toprak yaparız.
Bir iki de yumruk atarız buna.
Tamam tamam. Atarız atarız.
Aynen. Getir getir öbür tarafı getir.
Sert değil. Tek tarafta getir.
Güzel. Ben baktım. Bak bu da güzel biliyor musun? Çok şıkmış anne. Ama niye öyle oldu böyle?
Ya kardeşim.
Bana! Ne oldu lan sana?
Basri? Basri ne oldu?
Sormayın sormayın. Yolda kapkaca uğramış. Kira parasının hepsi gitti.
Gitti paralar Haluk amca. Gitti paralar.
Ya boş ver parayı.
Cana geleceğine mala gelsin.
Cana da gelmişti o, görmüyor musun ya? Adamı nasıl hırpalamışlar.
Kalkın karakola gidiyoruz. Kalk.
Olmaz!
Niye?
Ee, biz karakola gittik. Ee, ifade falan verdi Basri. Ya hallettik, eşkallerini de verdik adamların. Bulurlar inşallah en yakın zamanda.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.